Selam arkadaşlar, yeni videoda karşınızdayım bu videoda sizlerle birlikte. Steam'de kar edebileceğiniz oyunları arkadaşlar size göstereceğim. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İsterseniz yani bir sorunuz olursa bir sorunuz olursa buraya gelmeyi yazmayı unutmayın. Y T Hasan alt Turan. Eğer Discord arıyorsunuz arkadaşlar, Discord'umuz bu. Kart kasmalık oyunların adları veya kart kasacaksanız oyunların adlarını bilmiyorsanız internetten araştırdığınız tüm her şeyi aldınız. Ve benim ve sizin topladığınız oyunları arkadaşlar bir yere vuruyoruz. Sonra arkadaşlar oradan kar ediyoruz. Yani siz de oraya gelip eğer şöyle kar ettiğini bildiğiniz oyunlar varsa gelebilirsiniz Discord adresimize. Çok samimi bir ortam. Başkalarıyla konuşup kart kasabilirsiniz. Bir sorununuz olur. Gelebilirsiniz, sorabilirsiniz. Hepsini yanıtlamaya hazırız arkadaşlar. Açıklama ve yorumlarda link olacak. Gelmeyi unutmayın lütfen. Lütfen bu arada abone olup like bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi öncelikle e, <laughs> önümde yirmi altı tane telefondan açık oyun var. Telefondan açık dediğim yani telefonda. Şunların hepsini alacağım bu arada. Arkadaşlar videonun sonunda size kar olduğunu göstereceğim. Yani bu oyunların tümünü alacağım. Şu öndeki. yirmi üç tane oyunun tümünü alacağım. Tabii ben önceki aldıklarım da var. Bu oyunda ve bu videoda hem beleş oyun olacak arkadaşlar. Yani mesela beleş ama kar ettiriyor. Şimdi hazırsanız şöyle. İlk başta size şöyle güzel bir kar veren oyunu göstereyim. Rage Verse. Chat'ten ulaşabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Ee, açıklama kısmında koyarım ben bunların ismini. Rage Verse arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Bakalım. Pazar diyelim. Aşağı inelim ve yapıştıralım. altı lira arkadaşlar. Aşağı inelim. bir lira, üç lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira. Yani bir liradan aşağı kart yok. üç liralık zaten düşürürseniz ve bu arada siz şunu düşürürseniz elli üç liraya satıyor. Alıcısı da kırk bir lira veriyor. Haberiniz olsun yani. Eğer birleştirecek misiniz, ne yapacaksanız yapın arkadaşlar. Bu birinciydi bakın, daha bunun gibi. Bu video benim çektiğim şu anda en karlı video olacak. Geleceği bilemem. Şu anda en karlı çektiğim video bu arkadaşlar. Ben tabii bunu indirimde alırım veya şimdi alırım. Hatta bunu da sepete ekleyelim. Şu an olmaz. Şu an olmaz çünkü sepettekileri görmeyin. Videonun şeyi kaçar. Bazı oyunları sepetime daha eklemedim çünkü indirim bekliyorum bazı oyunlar için. Yani indirimsizken de bunlar kar eder arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle parmağınızı çattıktan sonra devam edelim. Green. Arkadaşlar bedava oyun olmasına karşılık size kart veriyor. Oyunu oyna diyorsunuz ve kütüphanenize ekleniyor. Hemen şöyle ismini kütüphanemize yazalım. Arkadaşlar ve bu arada şöyle bir tane oyun var. Over to Dream. Arkadaşlar oyun bir lira. Verdiği kartların hepsi bir lira, iki lira, üç lira. Ve bu oyun sadece bakın oyna deyince e, Chrome'a atıyor. Yani bundan nasıl kart kazanabilirim? Bilenler varsa lütfen yoruma gelip yazabilir mi? Neydi oyunumuzun adı? Green.
Ve bu arada şöyle söylediğim oyunları şöyle sonuna nokta koyayım da not defterinden karışmasın. Oyun bedava arkadaşlar. Telefonu mesaj atmayın dedim, yine attılar. Gördüğünüz gibi. Discord'dakiler zaten kendini belli ediyor. Oyun bedava. Görüyorsunuz üç kart hakkınız kaldı. Yani oyundan kart kasabilirsiniz. Ve bedava yani bedava oyundan kart kasıyorsunuz arkadaşlar. Daha ne istiyorsunuz? Dream'i de size söyledik. Ve bu arada araya yani şöyle çok karlı videolar koyacağım. Atlamadan izleyin. Sonuna kadar izleyin. Haberiniz olsun. Sonra aa niye böyle on beş tane şey oldu demeyin. Çünkü direkt gösterip hızlı hızlı geçeceğim bazı şeylere. Sonracığım arkadaşlar. Your... Ne olur hentai değilim de. <laughs> Galiba bu hentai. Neyse. Ee, ben sansürlemekten bıktım. Ee, ban yemek istemiyorum. Bu yüzden size buradan göstereceğim. Your friend. Boşluk bırakmayı unuttum. Friend. Ana. Böyleydi değil mi ismi? Evet böyle. Bunu da sonuna noktamızı koyalım. Ne? Your friend Ana. Doğru. Ha, Y, R'yi koymayı unutmuşum. Bırakmayın. yedi lira gördüğünüz gibi. Oyun galiba bir liraydı, öyle bir şey hatırlıyorum. Oyunu. bir lira, bir lira, altmış kuruş. Ya buraları da sansürlesem. Neyse uğraşmayacağım. otuz sekiz kuruş. Yani oyun bir lira arkadaşlar. Yani şunlardan bir tanesini illa bir tanesini düşürseniz kar edersiniz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar kar oranı bu arada gittikçe artacak. Bu benim çektiğim en karlı video. Haberiniz olsun yani. Atlamak size kalmış. Over T. Kesin bunda hentai yok. Ne olur. Ya günümüz geçmiyor ki şu hentai'den kurtulamıyor. Heh. Dediğim oyun bu bu arada. Over Dream. Evet. Bir lira on kuruş arkadaşlar bu da. Size video izletiyor ve verdiği kartlar arkadaşlar bayağı da iyi para ediyor ama nasıl alındığını bilmiyorum. Siz yani yazarsanız ben çok mutlu olurum. Aldım. Ee, kart düşen arkadaşlarımız var bu arada. Ee, şimdiki oyunumuz Puzzle Poker. Atlı oyun. İndirimdeyken alın arkadaşlar, size indirimdeyken bu oyunu tavsiye ederim. Kopyalayalım. Ve bu arada lütfen alırken e, şu anki fiyatlarına bakmayı unutmayın. Yani bu videoyu beş gün sonra izliyorsanız şu anki fiyatına bakın, öyle alın. Sonra pişman olup ben zarar ettim demeyin. bir lira altı, altı lira mıydı o? Bunun fiyatı bu kadar fazla değil lan. üç, üç lira seksen beş kuruş güzel. bir lira, bir lira altmış dokuz, bir lira elli sekiz kuruş, bir lira doksan beş kuruş. Oyunu indirimdeyken alın. Ben indirim bekliyorum. Bu da diğer oyunumuzu. Şuna da bir nokta koyalım. Hızlı hızlı geçiyorum bu arada.
Ben indirimde alacağım için istek listesine ekledim gördüğünüz gibi. Beni bu arada ekleyebilirsiniz. Steam'de üç nokta Turan üç nokta. Yani hepiniz ekleyebilirsiniz. Bana sormayın yani. Geçen bir kardeşim sordu seni ekleyeyim mi diye. Kardeşim ekleyebilirsin. <laughs> Niye kızayım ki yani eklemeni? Kabul ed- Ve bu arada herkesin isteğini kabul ediyorum. Evet galiba bu, evet. İstek listesinde varmış. Ey dur. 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 Şunu alıp gideceğim abi. Abi yemin ederim şunu alıp gideceğim. Şu Edition'da mı var? Edition, aynı Edition var. Abi bak yemin ederim şunu alıp gidiyorum. Bir şey yapmayacağım. Dur. Ban geliyor diye. Korkuyorum, yeter artık arkadaşlar. Yani gün geçmiyor ki şu hentai oyunları önüme çıkmasın. bir lira altmış beş kuruş, bir lira otuz üç kuruş, bir lira kırk altı kuruş. Lütfen, lütfen indirimdeyken alın. bir lira otuz kuruş, bir lira doksan kuruş, bir lira otuz kuruş. Yeter aga. Ben hentai görmekten bıktım. Direkt öne çıkanlar diyelim. Bir daha öne çıkanlar diyelim. Gösterme. Allah için. Heh, tamam, bundan da kurtulduğumuza göre. Aynen tamam. Doğru işaretlemişim. Dedim bir an yanlışımı işaretledim. Antip. Antis. Yok antismiş lan. Antis. T R. Dört buçuk lira değerinde bir oyun arkadaşlar. Allah'tan hentai değil. Artık korkuyorum ve psikopata bağladım ya. Ve bu arada arkadaşlar şöyle birkaç kuruş kazandıracak oyunlar da var. Ya bu tamamen karma bir liste ama yani listenin yüzde sekseni çok karlı oyunlar, görüyorsunuz zaten. Şimdi otuz sekiz kuruş dört lira, kırk dokuz kuruş, kırk dokuz kuruş bir lira. Sonra kırk dokuz kuruş, kırk dokuz kuruş. Galiba bunları önceki sayfada gösterdik. Yani bu oyunda da indirimdeyken kar edebilirsin. İndirimde tahminen şöyle iki lira, üç liraya veya bir liraya falan düşer. Şimdiki oyunumuz ise ha, tamam, şimdiki arkadaşlar en önemli oyunumuz. Discord'da benden beklediğiniz Simple Ball. Bu oyunu önceki videolarımda göstermiştim. Wall yazdım yanlışlıkla ya şuraya. Ball, Simple Ball. Evet. Bu oyun arkadaşlar ister indirimde alın ister indirimsiz alın yüzde yüz kar vaat ediyor. Çok on numara oyun. Ben ettim bu arada. Ama ben aldığım sıralar kartı fiyatları düşmüştü. Şu an kartın fiyatları gayet gayet hoş bir durumda. Biraz sesimi kısayım. sekiz lira altı liraya kartı var. beş liraya altı liraya kartı var. Lan yoksa on yedi lira kart düştü mü? elli beş kuruşa var. yedi liraya var. Gördüğünüz gibi. Galiba on yedi kuruşluk dö-, düşmüş. Galiba on yedi kuruşluk ya önceki sayfadaydı ya da buydu. Arkadaşlar kusura bakmayın valla on yedi on sekiz kuruş, pardon on yedi on sekiz liraydı. Ben baktığımda alabilirsiniz arkadaşlar, bu oyunda yüzde yüz kar vaat ediyor. Ve satılıyor bu arada kartları. Ben aldım sattım zaten. Şunu da sonuna noktamızı koyalım.
Dediğim gibi hem bunlar Discord chatinde olacak. Discord'a gelerek oyunlara bakıp alabilirsiniz. Hem de açıklama kısmında olacak. Açıklama kısmında da ulaşabilirsiniz. Aa, ben niye yine konuşamamaya başladım? Evet. Japon Underground Raging. Evet. Bu oyunda kartlarını galiba düşüremedim ben. Düşürmeye de çalışıyorum. İki tane kart düştü. Bir tane seksen yedi kuruş. Bir tanesi de kırk altı kuruş muydu neydi? Ben daha ucuz satıyorum. Bu kadar çok şeye ihtiyacım yok çünkü. C S G O Prime alacağım arkadaşlar. yüz on lira yüz yirmi lira falan yaptım. Geri yine <laughs> harcadım. C S G O'da skin aldım. Görüyorsunuz yetmiş altı kuruş, otuz beş kuruş, kırk kuruş, otuz altı kuruş. otuz altı kuruş. Yani bunu otuz üç. Sonra bunu da otuz beş saysak altmış beş. Şundan çıkarsanız zaten oyunun parasını her türlü çıkarıyor arkadaşlar. İndirimde alın, tekrardan söylüyorum. Bazıları lütfen oyunun fiyatlarını öğrendi gel arkadaşlar. Oyunu ben almışım. Lütfen salaklık etmeyin. Şimdiki oyunumuzun adı arkadaşlar bende eskiden olan McDonald's. Ya yazmıyorum ya. Mac on lira indirim de bir liraya düşüyor. Hatta e, dün indirimdeydi bu oyun. Hatta saat yirmi birden önce oyun indirimdeydi. Keşke o zaman size söyleseydim diyeceğim de Discord chat'ine atmıştım ben bu oyunu. İnşallah siz almışsınızdır çünkü benim aldığım oyunu direkt alıyorsunuz anında. beş lira. Oyun bir liradan hesaplayın arkadaşlar. beş lira, bir lira, yetmiş yedi kuruş, altmış dört kuruş. Lan bu daha pahalıydı. Bunun da fiyatları düşmüş. Daha da fazla düşeceğini düşünmüyorum çünkü e, oyunu alan olmaz on lirada. Yani fiyatlar hep aynı kalacak. Hatta artabilir. Artar sizin yerde zaten beş lira düşürürsünüz arkadaşlar. bir lirayı hayli hayli katlıyorsunuz. Ve bu arada bu oyunu da önceki videolarımda size önerdim. Bir daha öneriyorum. Çünkü bazıları öyle videoları izlememiş. Direkt atlamışlar yani videoyu. Yani siz faydalanın. Abi ne olur hentai çıkmasın ya. Ne olur ya. Of a Lost Last Land. Evet bu. Aga oyunda deli dehşet bir kar var mı? Yok. Deli, de, de, deli dehşet ne yazık ki bir kar yok. Çünkü öyle bir kar olsa önüne Ö koyuyorum arkadaşlar. Ö harfini koyuyorum. Evet. Oyunun fiyatını büyük ihtimal çıkarır. Oyun tahminen yine bir bir liraya düşer. O bir liradan da yine yani yine karınızı <laughs> edersiniz değil mi? üç lira, üç lira, bir lira, hatta iki lira, bir lira, bir buçuk lira daha doğrusu. Gördüğünüz gibi. Parlak kartını da düşürseniz zaten onu da bir güzel ekmeğini de yersiniz. Bu oyunu da size öneriyorum. Kesinlikle alın. Eğer atlamadıysanız videoyu şuraya kadar ettiğiniz kar şu an şöyle kırk elli lira civarıdır diye tahmin ediyorum. Şimdiki arkadaşlar oyunumuz, oyunlarımız, bu oyun galiba fazla kar ettirmiyordu veya ettiriyordu olabilir. Hafızama güvenmiyorum çünkü. Evet, ben bu oyundan arkadaşlar yetmiş beş liralık parlak kart düşürdüm. Bir saatte satıldı yani. Satılmaz demeyin, direkt satıldı. Hatta bir saat içinde satıldı.
Hatta indirim demiş, gidip alabilirsiniz. Şöyle yapıştıralım. beş liraya gördüğünüz gibi. Oyun üç liraydı galiba. bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira. <laughs> Yani bir lira yirmi kuruştan hesaplarsak üç lira altmış kuruş falan çıkıyor arkadaşlar. Bana bu düştü bu arada yetmiş beş liralık. Görüyorsunuz hala istekler var. Ben yetmişe sattım direkt satıldı anında. Hala bunlar satmayı bekliyor. Yani biraz düşürürseniz arkadaşlar fiyatı satılıyor. Yani bir iki kuruş zarar edeceksiniz ama parlak kart ba- ba- bakın görüyorsunuz değil mi? Bizim Discord'dakileri direkt yapışmışlar aga. Karı bu. Discord'a gelmenin. Hem size oyun da söylüyorum. Yani YouTube'da araştırmanıza gerek yok. Hemen bana soruyorsunuz. Abi veya kanka. Görüyorsunuz sepette zaten bu oyun. Diyorsunuz kartlık oyun söyler misin? Ben de direkt şak diye çıkarıyorum kartlık oyunu size. Bu arada bu oyun öyle oyun mu yok değilmiş. Nokta koyalım bu arada şu oyuna. Bundan sonra bu arada çok güzel bir oyun gelecek fiyatı da. Çünkü başın sonuna ö koymuşum. on dört lira gördüğünüz gibi. kırk sekiz kuruş bir lira, otuz sekiz kuruş iki lira. Yani iki liralığı düşürseniz zaten kar ediyor. doksan beş, elli, seksen yedi, otuz dört. Yani o, o fiyatta kaç liraydı? iki lira mı üç lira mıydı? İşte onu da düşürseniz kar ediyorsunuz zaten yüzde yüz. Şimdiki oyunumuz arkadaşlar. Buraya kadar atlamadıysanız bu da benim size ödülüm. Normalde ben on beş tane yapacaktım. Dedim ki sizin için, yani bu kadar buraya kadar izleyenler için arkadaşlar size bir sürpriz yapayım dedim. Sepette gördüğünüz gibi oyun. on bir liradan mı ne düştü? Aynen on bir liradan. Buraya kadar izleyen kişiler zaten bu oyunları almıştır. Buraya kadar izleyen kişiler arkadaşlar oyunun adını yazabilirim bu ar-, bu arada. Lütfen. Tabi isteyen kişiler. Ve bu arada hala abone olma, abone olup like atmadın mı kanka? Çok büyük ayıp ediyorsun. Lan şimdi ben bunu bulmakla mı uğraşacağım ya? Ne gözlü bir yirmi bir lira. Ya bu oyunun şakası yok denilebilecek bir oyun. Abi kaydı durdurmak da istemiyorum. Gördüğünüz gibi elli beş kuruş bir lira, bir lira, yetmiş bir kuruş, altmış dört kuruş, dokuz lira. Direkt şu dokuz lira arkadaşlar. dokuz liraya satarsınız zaten. dokuz lira. seksen dokuz kuruş önermişler de siz buna dokuz lira yazdığınız anda satılır zaten. Ben öyle tahmin ediyorum. Zaten otuz bir liradan düşmüş buralara kadar. Anında satılır diye tahmin ediyorum. Bunu da sonuna noktamızı koyalım. Ve diğer coin'imize geçelim. Bu hentai oyunu gibi geliyor. Dur abi. İnşallah hentai oyunu değil. Beni üzme. Bruce Woods. Tamam değilmiş değilmiş. Yanlışlıkla enter'a tıkladım. Bruce Woods Produce. Tamam. Sepette. Gördüğünüz gibi bu da sepette. Bunda ö var mı? Yok. Bu büyük ihtimal oyunun bir buçuk katının fiyatını çıkarır diye koymuşum. Şu anda arkadaşlar tahminen yani şöyle en pahalı kartları düşürdünüz diyelim. Böyle bir altmış yetmiş seksen liranız oldu.
Eğer atlaması, atlamayarak izlediyseniz. bir lira arkadaşlar gözükmüş. Zaten şu bir liraya düşseniz oyunun karını ediyorsunuz. Bu kadar yani. Zaten o bir lirayı da düşürün arkadaşlar. Çünkü beş tane kartı var. üç tane size düşecek. Double screen'den attı bu arada. Kusura bakmayın, orada bir double screen'den attı. Hemen şöyle geri getireyim bunu. Kulağım çınlıyor ya. Phoenix. Phoenix Force. Aga. Bu oyunda da büyük ihtimal yine e, zararını karşılıyordur. Yani zarar ettirmez yani bu oyun. Güvenebilirsiniz. Şimdi de sonuna noktamızı koyalım. Masaya bastırdıkça masadan çıt sesleri geliyor ya. Bayağı sinir bozucu. Yapıştıralım. bir otuz kuruş, elli, elli. Yani buna otuz beş otuz beş çıkarsa zaten seksen kuruşluk var. Diğer sayfamıza geçtiğimizde de bir tane şey çıkaracak. kırk dört kuruşluk, yani kırk iki kuruşmuş. otuz beş sattınız arkadaşlar diyelim. Hepsi en kötüsü çıktı. otuz beş, otuz beş, otuz beş. üç, altı, dokuz. Bir de üç tane beşliğimiz var. bir lira. Aynen bir lira beş kuruş. Zararı telafi ediyorsunuz. Hatta birkaç kuruş da çıkar. Hatta o sekizlik de çıksa yüzde yüz kar. Hayırlı olsun şimdiden. Kitchen. Kitchen. Arkadaşlar ben bu arada bu kadar uzun video çekmeye şey değilim. Alışkın değilim. Kızmayın yani. Kusura bakmayın. Simülatör. Heh, bu iki bin on beşi iki bin on beş miymiş bu da? Aa, sepette aynı iki bin on beşmiş. Arkadaşlar bunu alın. Zarar etmezsiniz. Yine güvenin bana. Ben yok, ikincisi de şey yokmuş. Tamam, onu alın arkadaşlar. Çünkü video çok uzamaya başladı. O video on yedi dakikaya geçti. Hold your hold your. Bir de böyle bir C S G O benzeri bir oyun var. Dedim bunu da alayım. Bu da büyük ihtimal kırk beş kırk beş veriyordu. Bundan da yine kar edebilirsiniz. Artık göstermeyeceğim. Hızlı hızlı gideceğim arkadaşlar. Bu oyunların hepsini gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Sadece siz yine de bakın fiyatlarına. Rainbow Six Siege tarzındaymış ha. Güzelmiş aslında oyun. Yaptıkları oyun. Hold your, buna baktık. Ben direkt hatta size isimleri vereyim arkadaşlar. Enerji. Çünkü <laughs> YouTube yüklemek çok YouTube yüklemek çok zor oluyor arkadaşlar. Energy Invasion. Bunu alabilirsiniz. Oyun indirimde şu anda. Bakayım bunda da. <laughs> Aa, bunda şey varmış. Gelin hadi bu oyuna da bakalım sizinle beraber. Mesela benim nasıl oyun bulduğumu merak edenlere gelsin. Göz gibi bir tane oyun ararken bir tane oyuna rastlıyorum ya da burada rastlıyorum. Buraya yazıyorum. Bir bakıyorum aga kartı iki lira. elli. Buradan dört kazansak. beş, beş, altı. Evet. Kar ettiriyor. Oyun bir liraydı değil mi? bir liraysa direkt alırım çünkü.
Neyse siz görün zaten şu anda sepeti. Buraya kadar izlediyseniz sepeti görebilirsiniz. Enerjiyi size gösterdim. Oğlum bir oyun ararken bir oyuna rastlıyoruz ya. Bu çok hoş bir durum. Strange Change. Change nasıl okunuyor lan? Neyse. Ee, bu oyuna da baktık. Sonuna yine nokta. Arkadaşlar şimdiki oyunumuz ise C D M Thunder Raging. Gördüğünüz gibi bu da çıktı. Onun bir de Japon <laughs> versiyonusu varmış. Bir de ona da bakarım. Şu an bakmayacağım. Bunu da alabilirsiniz. Yine fiyatını karşılıyor. Hatta fiyatından aynen fiyatı aynı çıkarıyor veya sizi bir beş kuruş zarar ettirebilir. Haberiniz olsun. Zaten altmış yetmiş lira kar ettiniz yani. Siz şöyle bir kuruşa da laf etmeyin. Yani sorun çıkarır. Size sorun çıkarırım söyleyeyim. Ve bu oyunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu oyundan tahminen şöyle bir buçuk lira çıkarırsınız. Ama ve lakin oyun on numara oyun arkadaşlar. Eski yayınlarımı izleyenler çok iyi bilir. Bana oyunu oyna dediniz, oynayamadım. Bunun şeyi nerede? Aga bir tane ben oda, e, doğduğumuz odadaydım. Çıkamadım aga, daha oyunun ilk, ilk bölümü jumpscare olmayan yere. Neyse daha fazla info vermeyelim. Aga oradan çıkamadım göt korkusundan. Size öyle söyleyeyim yani. Şimdiki oyunumuz arkadaşlar T D L. Evet bu. Bunda da büyük ihtimal e, kar vardı. <laughs> Öyle yine hatırlıyorum. Çünkü yetmiş seksendi bunun kartları. Bunu da size gösterip hemen videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ve e, istek listemde ve buraya not almadığım oyunlar var. Onları da size gösterip. <laughs> Oho. Neyse bundan kar ediyorsanız hiç göstermeyeyim. sekiz sekiz dokuz çok uzun liste. Sepet diyelim arkadaşlar. Ben alıyorum çünkü direkt gözünüzün önünde yani. Bende yalan yok. Görüyorsunuz zaten saydığım oyunların tümü burada. P S Animatronic de burada. Hepsi burada. Toplam ne kadar ediyor? yirmi sekiz lira. Umurumda mı? Hayır. Kendim için satın al. Evet. Evet. Steam abone sözleşme kabul ediyorum. Satın al. İşlem yapılıyor. Ve elli üç liraya düştü param. İçeriği yükle. <laughs> yirmi dört gigabayt ne? Ciddi misin? yirmi dört gigabayt ne? Dur şimdi. Ee, bir oyun uzun sürüyordu. Case Animatronic. Onun şeyini bir alayım. İndirmesini ben sonra indireyim. Oğlum bir gigabaytmış. Kim yiyor lan hak? Oğlum oyunun boşuna günahını aldık lan. Türkçesi yok mu? Yok. Neyse kabul et. Kaç tane kabul edeceğim? Tamam neyse. Zorlamadı. Evet arkadaşlar bu videonun da bu kadardı. Garip bir video oldu. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. YouTube, e, Instagram bu arada Y T Hasan alt Turan. Şu sondaki şey yok. Şu işaretlediğim. Y T Hasan alt Turan. Takip ederseniz sevinirim. Discord'da açıklama ve yorumlar kısmında olacak. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.